Almanya'nın Konstanz şehrinde Türk Sanat ve Türk Halk Müziği konseri. bir Şubat iki bin on beş günü iki İsviçreli Türk müziği grubu Almanya'nın Konstanz şehrini konserleriyle salladılar. Çatalzeytin Türk Halk Müziği Derneği ve Türel Süt'ün organizasyonunu üstlendiği konserde Kreuzlingen Çatalzeytin Türk Halk Müziği Korosu ve Zürih bölgesinden İsviçre Türk Sanat Enstitüsü Korosu Almanya Konstanz'da izleyenlere tarihi bir gün yaşattılar. Konstanz şehrinin Bürgersaal salonunda ilki düzenlenen Türk Sanat ve Türk Halk Müziği Koroları konserinde yurt özlemi çeken Türklere vatan şefkati içeren güzel bir gün tattırıldı. Geçtiğimiz aylarda hızla büyüyen ve gelişen Çatalzeytin Türk Halk Müziği Korosu'nun şefliğini Sami Demircan yaptı. Türk Sanat Enstitüsü'nün şefliğini ise yılların tecrübesi keman virtüözü Abdurrahman Özyay yaptı. Kasım ayında biletleri biten konser kapalı gişe olarak müzikseverlere keyifli dakikalar yaşattı.
Barış Manço'nun ölümünün on altıncı yıl dönümünde sanatçıya vefa ve saygı niteliğinde bir gün havasında geçen etkinlikte bir diğer vefa da Üstad Aşık Veysel'e şarkıları, türküleri söylenip resmi çizilerek gösterildi. İsviçre T V Haber, Almanya, Konstanz.